Sorunların masada çözülmesi imkanı varken kamu işvereninin yetersiz ve adaletsiz teklifi kamu görevlilerini ve emeklileri meydanlara ve eylemlere mecbur bırakmıştır. Bildiğiniz üzere kamu işvereni iki bin yirmi altı yılı için yüzde on artı yüzde altı, iki bin yirmi yedi yılı için yüzde dört artı yüzde dört zam önerisinde bulunmuştur. Bu teklif memurun emeğini, alın terini yok sayan yetersiz bir tekliftir. Bu teklif kabul edilebilir olmaktan çok uzaktır. Bu teklif refah payını yok saymaktadır. Taban aylığa zam öngörmemektedir. Gelirde adaleti sağlamamaktadır. Emekli ve emekçiyi koruyan bir anlayış taşımamaktadır. Kira artış oranının yüzde kırk bir olduğu bir dönemde yalnızca düşük enflasyon hedeflerine dayanan, dayandırılmış bir zam önerisi, kamu görevlilerinin yaşadığı ekonomik sıkıntıları görmezden gelen öneridir. Bu teklif memurun emeğini de değersizleştiren, yılların birikimini yok sayan, çalışma barışını zedeleyen bir yaklaşımdır. Yükselen enflasyon, artan pazar fiyatları, geçmiş dönem kayıplarımız ve geleceğe dair kaygılarımız bu teklife yansımamıştır. Kamu işvereni yedinci dönem toplu sözleşmedeki hatasını maalesef tekrar etmektedir. Bizim kaybedecek iki yılımız dahi yok. Tutmayan hedeflerin, adaletsiz hakem kurullarının, mali disiplin politikalarının mağduru olmak istemiyoruz. Sağlık-Sen olarak kamu işveren heyetini yapmış olduğumuz teklifler on bir aylık bir çalışmanın çıktısıdır. Sahanın masaya yansımasıdır. Çarşı, pazarın, mutfağın görüntüsüdür. Hissedilen enflasyonun memurun cüzdanına röntgenidir. Hekimin emeğidir, hemşirenin özverisidir, paramediğin fedakarlığıdır. Ancak kamu işveren heyeti acilde çalışan hemşirenin sesini duymamıştır. Kamu işveren heyeti yoğun bakımdaki hemşireyi görmezden gelmiştir. Doğum salonundaki ebeyi yok saymıştır. Teklif edilen rakamların çarşıyla, pazarla alakası yoktur. Sürecin başından beri söylediğimiz bir şey vardı. Rakamların adil olması, tekliflerin hakkaniyetli olması. Ama görüyoruz ki teklif edilen rakamlar bozulan iş barışının ateşini körüklemekten öteye gitmeyecektir. Memur sorunu olarak tekliflerimiz netti oysa ki iki bin yirmi altı yılının ilk altı ayına yüzde on refah payı artı on bin T L taban aylık ücreti ve yüzde yirmi beş oranda zam, ikinci altı ay için yüzde yirmi oranda zam talep etmiştik. Refah payı istedik çünkü geçmiş kayıplarımızı telafi edilmesi gerekliydi. Taban aylığa zam istedik çünkü görev aylığı ile emekli aylığı arasındaki denge yeniden kurulmalıydı. Oransal zam istedik çünkü me- memur yüksek enflasyon karşısında ezilmemeliydi. Bunlara ek olarak nöbet ücretlerinin arttırılmasını, gece çalışma tazminatının verilmesini, ek ödemelerinin arttırılmasını, sosyal hizmetlerine nöbet ücretleri ve ek ders ücretlerinin arttırılmasını, aile hekimi ve aile sağlığı çalışanlarının ödemelerinin arttırılmasını, hekime, hemşireye, ebeye özel görev kıyafetinin verilmesini, ilave bir derece verilmesini, ünvan ayırt etmeksizin birinci dereceye düşmüş tüm kamu çalışanlarının üç bin altı yüz ek gösterge verilmesini, hekimlerin dört bin iki yüz olan ek göstergelerinin yedi bin iki yüze yükseltilmesini, yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılmasını, bayram ikramiyesi verilmesini, kira desteğinin hayata geçirilmesini, gelir vergisinin yüzde on beşte sabitlenmesini, seyyanen ödemenin ve tüm gelirlerin emekliye yansıtılmasını, dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı kanunun revize edilmesini istiyoruz. Türkiye büyürken memurun da refahı büyümelidir. sekizinci dönem toplu sözleşme uzma, uzlaşmayla tamamlanmalıdır. Büyük ve güçlü Türkiye hedefine Türkiye yüzyılı vizyonuna yakışır şekilde imzalanmalıdır. Milli gelir artarken kamu emekçisinin yaşam standardı da yükselmelidir. Toplu görüş sözleşme masası adaleti tesis edecek ve eşitliği sağlayacak güçtedir. Süre giderek daralıyor. Kamu işvereni daha fazla zaman kaybetmeden çalışma barışını sağlayacak, müzakereye uygun, adil ve gerçekçi bir teklifle tekrar masaya gelmelidir. Bizler emekten gelen gücümüzü sahaya yansıtmakta kararlıyız. Hakkımızı alana kadar da mücadeleye devam edeceğiz. Son sözümüz de şudur. Adil, acil ve hakkaniyetli bir teklif bekliyoruz. Gelirde adalet, ücrette denge istiyoruz. Yetersiz teklife ise hep beraber hayır diyoruz.